Merhaba dostlar, arkadaşlar. Dostlar diyor ki dertliyiz. Ben de diyorum ki çek şu sandalyeyi, otur şöyle, bir düşün. Geçmişte neler olmuş, nereden nereye geldik? Atatürk yokluk içinde meclisi kurmuş. Demokrasi yok iken var etmiş. Cumhuriyet yok imiş, var olmuş. Yoktan varlık yaratmış, yaratılmış. Şimdilerde ise ne oluyor? Varlıktan yokluğa gidiyoruz. Tersi. Bu nasıl bir iş? Kim bu hale getirdi bizi? Neden hangi demokrasi sorusunu soramıyoruz? Neden hangi demokrasi diyemiyoruz? Bir düşün. Düşün arkadaş, düşün. Sağlıcakla kalın.